Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Bankası'ndan Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Neverending Nightmares'ın ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Bakalım arkadaşlar, bu bölümde ne gibi olaylar çıkacak karşımıza. En son nerede kalmıştık tam hatırlamıyorum ama. Galiba bir yaratık vardı sanki. Dolapları geçmiş miydik biz? Sanki bu dolapların birinin içine saklanmıştık. Aynen aynen. Tamam, şuna saklanmıştık. Buradan devam ediyoruz işte. Bakalım. Tamam, aşağı doğru bir şey gidiyor. Kapıya ben bakmadım. Kapıya mı baksaydım önce? Kapıda bir şey var mıydı ki? Şimdi hemen hızlı bakalım. Ha, bakmaya da gerek yokmuş zaten. Bebeği ne yapmışlar öyle ya? Örümcek ağıyla. Oyuncak bebeği. Oh, evet. Yine gerici müzikleri devam ediyor ya. Şu korku oyunlarının çoğu öyle. Müziklerle. Korku filmleri de öyle. Herkes müzik. Şuraya bakayım arkadaşlar. Tamam, burada bir şey yok. Bakalım. Hop hop hop. Allah. Ne oluyor? Abi abi. Ha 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 ha. Koş koş koş. Koş. Ay. Allah Allah, kapıyı da kırıyor, kapıyı da kırıyor, kapıyı da kırıyor. Kaç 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 kaç. Oh. Ay dur, şuradan gidelim de o düşmez galiba. Tamam. Allah. Ne oluyor ya?
Bu ne abi? Kapılar, kapılar yok. Kapıları mı kırmışlar? Direkt buradan mı geçiyoruz biz? Aynen. Değişik bir şey oldu. Şu ev niye hala düzelemedi? Örümcek ağlı falan. Dolap var. Saklanacak bir şey olabilir. Dur elim shift şunda hazır olsun da. Emin korkudan shift'i de bulamadım. <laughs> Ah, ah, bak geldi. Bak geldi yine. Gir. Ya. Ay. Ne yapıyor bu? Al işte. İçine bakmaya salla sen değil mi? Allah'ım. Tipe bak, bu ne ya Allah aşkına. Git. Sen git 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 git. Git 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 git. Öbür dolaba saklanacağız abi. Aynen bir buna saklanayım. O öbür tarafa geçince buna geçeyim. <sighs> Geçecek mi acaba? Aa, geliyor bir ayak sesi. Oradaki ışık sanki bir kararıp aydınlanıyor gibi bir şey var. Tipe bak, gözleri de simsiyah. Şu dolap sesini hiç mi duymuyor acaba? Neyse. <laughs> Bir tane daha dolap var. Arkadan sanki bir adım sesi geliyor. O yüzden biraz tırstım. Hala. Abi yeter, kaç tane dolap koydunuz? Dur ben. Allah, aynen bir tane daha mı var oğlum? Bundan kaç tane var ya? Galiba buradan çıkacağız. Çıkacağız, çıkacağız. Şuna gir. Of. Sen geç bir o tarafa bakayım. Tamam. Dolap sesini nasıl duymuyor benim hala? Allah. Allah. Geliyor. Neyse merdivenden çıkalım biz.
Ne iş abi? Öbür tarafa gidilmiyor. Çok güzel. Burada tek kapı var. Ne değişik bir ev bu ya. Bir bitmedi. Ne bu, kütüphane değil miydi bu en son? Şurada bir kitap vardı sanki. Derken kadın var. Tamam. Başka bir şey yok. Aa bu şey. Kardeşi Gibi. Aa manyağa bak. Abi ne manyaksınız ya. Evet çok güzel. Evet arkadaşlar, <laughs> oyunun sonuna geldik falan. Yok yok. Gelmedik galiba. Bakalım. Bu ne abi? Ne oluyor ya? Hapishane değil mi? Hücre mi? Akıl hastanesi mi? Ne burası? Vallahi benim hiç çıkasım gelmedi açıkçası. Çıkılıyor mu ki? Bakayım. Yok, çıkılmıyor ki. Zaten çıkasım da gelmedi derken. Çok güzel. Ne burası? Hapishane değil galiba. Bakalım. Son 4. Son 5. Bakalım şuraya. Hepsinin içi boş. Bloka security. Güvenlik lazım. Neyse çıkalım buradan da. Orası niye kilitli? Sanki bir adam gözüküyor gibi geldi yine bak o kilitli yer içinde, bilmiyorum, değişik bir şeyler var bu oyunda. Ne oluyor ya? Sesler geldi, bir Thomas sanki birisi. Thomas mıydı bu adamın ismi? Bakalım sen 4. Biri yürüyor gibi ses geliyor. Allah! Oo. Hay. Tanrım neden beni terk ettin? Niye böyle bir şey yazmış bilmiyorum. Tüylerim diken diken oldu. Of. Hay. Hiç hepsi boş diye bir şey çıkmaz diye ben de rahat rahat açıyordum. Müzik sesi yine bir gerdi sanki. Hidroterapi.
Oo, bu ne? Tam bir şey var mı? Yok bir şey. Bir ağlama sesi. Ne oluyor ya? Allah aşkına. Ağlama sesi geliyor ama yani. Ah, ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Bakayım. Allah Allah. Burada da kimse yok. Bakayım. Saat 1. Yok bir security. Güvenliğe gidelim abi. Of. Hadi bakalım. Orada kapıyı kapatmışlar bu sefer. Aa, alt neden şey diyorduk, kilitli diyorduk. Gidelim bakalım. Ne oldu? Bir bebek. Değil mi? Aynen, bebek ağlama sesi. Ah! Ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Ay, cam kırıkları varmış orada. Boş. Ayağımız kanlandı, şuna bak. Cam. Adam da hiç takmıyor ya. Hala adam aynı yüz. Abi ayağın gitti yani. Doktor Office. Aa, kan gitti. Adamın ayağındaki. Storage. Bakalım. Ya bu kadar. Bir şey yok bundan. Yok 1 12. Bakalım buna abi. Cam kırığı var mı? Ona da bir dikkat edelim ya. Demin cam kırığıydı değil mi o? Aynen. Ya galiba. Bir şey yürüme sesi geliyor sanki.
Aynen bak bir şeyin yürümesi. Ah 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 o ne? Dur ben ondan uzak olayım. Onun ne öyle gözleri onun kapalı galiba. Kapalı olmasa o bence beni görürdü. Gözleri kapalı, ağzı kulağı, koşarsak duyar mı? Duyar galiba ya. Gözleri kapalı ama sağır değildir galiba. Bilmiyorum. Neyse biz koşmayalım da yine de sağlama alalım. Bakayım. Ya orası da her yer boş. Ne burası? Ne biçim akıl hastanesi burası? Ya bak oradan kanlar çıkmış bir. Oo. Adamın birisi kolunu kesmiş. Ya da birinin kolunu kestiler. Cam kırığı var mı yerde? Yok. Güzel. Block B security tamam. Block B security yazıyor. Ay yok o blok. Değil galiba. Tam hatırlamıyorum da sanki bir girdik gibi geliyor. Bu sefer de o taraf kapı kapalı. Yine aşağı ineceğiz. Bakalım abi. Şu merdivenleri hızlı inmesi aynen yok ya galiba. Böyle iniyor. Ama böyle insin. Bak. Bu adamın ismi Thomas galiba. Yine birisi Thomas yaptı. Ne oluyor abi, değişik müzik sesleri. Burada bir şey yok. Bir hırlama aynen. Burada o kör galiba aynen ya. Doğru tespit yapmışım. Allah'ım. Neyse ona bakmıyordum, çok korkmadım. Güzel oldu. Öbürünü inceliyordum. Cam kırı. Allah Allah abi. Ne oluyor? Bir dakika. O zaman önden geçsek de eğer körse bir şey fark et. Oha senin boyun ne kadar uzun, şuna bak. Bakayım. Ay yo. Ama yine de benden uzun. Aynen. O ne abi? Oo, el var şeyin içinde, tepsinin içinde bak o. Kitchen. Bakalım mutfak. Aa, burası da ha yok değildi tamam. Mutfakta ne var? O ne abi? Çuvallar, makas falan. İki kapı var. İlk buna girelim mi? O ne? Hiçbir şey yok. Kanlar.
Bakalım bir de buna. Aa bak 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 bak, cam kırıkları var, görüyor musun? Bak. Bir dakika. O taraf cam kırıkları, burada yok mu? Bakayım. Aynen aynen. Ona da dikkat etmek lazımmış. Şuna bir hemen bakalım. Aşağı geçelim. Bizi şey yapmasın. Cam kırığı var mı orada yukarıda yukarıda? Yok galiba. Şuna hemen bakalım. Hop, yine yukarıda bak. Aşağıdan çıkar diye düşündüm de. Aa, aşağıda gidiyor bak o. Aa, aşağı gitti o. Bir dakika, o geri yukarı çıkarsa. Bir dakika. Allah Allah Allah. Bak dedim. Geri yukarı çıkıyormuş o ya. Oradan niye çıktı ki o? Gittiğin yoldan geri gitsene. Allah Allah. Kaldığımız yere mi atıyor? Aynen aynen, cam kırıkları burada, tamam. Şunlara hiç bakmayacağım bu sefer. Direkt geçelim. Koşarsak duyar. Pardon arkadaşlar, bir sorun oldu orada. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Hop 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 hop, aşağı gidiyordu. O zaman bir gitsin. Sonra hemen oradan mı yukarı çıkıyordu? Bakalım. Ay, oradan yukarı çıkıyordu sanki. Hop hop hop, çok arkasından da gitmeyelim. Bak bak bak. Ha tamam. Oradan aşağı inmesin de o direkt. Şunlara hiç bakmıyorum ya. O da boşluk diye düşünüyorum. Block A Security. 2 saattir biz aynı yerlere gitmiyor muyuz ya? Block B Security, Block A Security. Allah Allah. Her yerde böyle oluyor. Sürekli aynı yerler. Bitmiyor. Burası kan dolu. Tamam. Cam var mı? Cam yok. Tamam, güzel. Galiba o deminki şeylerden de yok. Adam mı yaratık mı ne diyeyim. Wake up. Biz hala kabusta mıyız acaba? Adı bitmeyen kabuslar ya. Wake up showers. Duşlar nerede? Showers. Tamam. Çok güzel duşmuş ya. Ben de şey diye düşündüm ha. Aa, şurada kol var. Belki duşa girer de uyanır falan diye. Yine müzik sesi geldi.
Blok Raw. Aa, yaratık var galiba burada. Boş. Aynen. O bir geçsin aynen, biz onun arkasından geçelim. Fark ettin bizi. Yok, fark etmedik. Çok güzel. 4, hiçbir şey yok. Hızlı baktım mı arkadaki gelmesin diye. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Tamam, anladım. Orada oraya saklanacağız demek ki. Tamam. Çok ileri, aynen çok ileri gitmiyor. O tarafa geçince şey yapacağız. En üste çıkalım da ne olur ne olmaz. Bak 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 dedim ya. En üste çıktım ben ama niye öyle oldu ki? Tamam kulağın var da nasıl duyuyorsun abi onları? Bir ben bile duyamıyorum daha ya adamın hareket et sesini. Çık şuradan sen de. Sen de duyma da öbürü gibi. Çık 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 çık, bak bak. Bir şey oldu sanki. Ha, yok, tamam. Şuraya hiç bakmıyorum. Bakmıştık. Hiç mi hareket etmeyeceğiz orada ya? Hadi. Oğlum bu ne ya? Ta akıl hastanesi, böyle akıl hastanesi mi olur? Şuna bak. Her yeri kan, kan dolu. Fark edecek mi bu bizi yine? Valla ben gerçekte bunu of konuşamadım. Yaşasam bayağı korkardım ha. Adam dibinden geçiyor düşünsene. Bir fark etse direkt bitiyorsun. Lokaro 5. Sel 5. Tamam. Boş yine. Yine bir sedye var. Sen 4'e bakamıyoruz sedye yüzünden. 3. Burası boş yine. Sen 2'ye de bakamıyoruz. Cam kırıkları var mı? Ona da bakıyorum da yerde. Ne oluyor? Arkada mı bir şey var, orada mı bir şey var anlamadım ama birdenbire. Bak yine bloke security bak. Bak demin de oradan geldik, şuraya girdik. Ortaya girdik. 2 saattir aynı yerlerde mi dolaşıyoruz? Bu ne ya?
Her şey bir. Evet, everything is a... Ney? Her şey bir ney? Tahtanın üzerine mi bastık orada? Her şey bir, evet. Yatağa çekmişler, onun önüne göremedik ya. Orası da kan dolu. Hop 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 hop. Bak fark etmesem gidiyorduk. Cam kırığı varmış. Şu iyicene o tarafa gitsin, öyle mi? Mecbur basacağız galiba. Alt tarafta da cam kırığı var. Gitsin iyicene o. Bak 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 bak. Tamam. Ha, Allah! Al işte. Hop. Aa, kız kardeşi. Gibi.
What's going on?
I've told you repeatedly to address me as Dr. Smith.
Doktor Smith mi?
You're my sister.
I'm afraid you're mistaken.
Where am I?
Ne oluyor?
You're in a lunatic asylum and have been for quite some time.
Bak akıl hastanesiymiş aynen.
Why am I here?
Why do you think you're here?
Sizce neden?
I don't know.
We've reached the end of our session. Please see yourself out.
Lütfen dışarı çıkın. Ne oluyor ya? Ne manyak bir yer burası. Bak bak bak, yine şeyli var. Sopalı o adam bak. Tabloda gördün mü? Bunun kız kardeşi değil mi? Ha, seansınız sona erdi, dışarı çıkın. Dışarıya bak. Git daha az temiz de yerlerde kol geziyor ya. Tanrım neden beni terk ettin? Yine aynı şey. Bir dakika. Bakalım bir kaçalım bundan. Niye gelmiyor buraya? Dur bakayım. Bir şey falan mı vardı orada? Onun dikkatini çekecek bir şey. Aa tamam tamam. Cam kırığına bas, direkt yukarı geç. Bas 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 bas. Ay yürü yürü yürü. Fark etmeyecek galiba, bak ayağımız yine kan oldu ya. O ne? Oo, el yine. Ben buradan devam ediyorum ama. Uyan. E yine aynı şeyler. Yok zira. Kardan kan damlıyor. Rüyalar günahkarın düşmanlarıdır. Bu adam o zaman günahkar mı? Rüya olmadığına göre kabus. Ama aa dur, cam kırığı var. Şuradan geçelim.
Kim? Her şey bir yalan. Ha bak, yatağı buraya çekmişler, yalan. Ya o zaman uyalalım bitsin, Allah Allah. Burası da kan dolu. Her yerden kan akıyor. Bu ne? Exit. Aa, bitti o zaman oyun. Bitti mi? Bilmiyorum. Bakayım. Exit. Şuradan geçemiyorum. Buradan gideriz galiba. Hop hop hop. Ha yok, uçurum aşağısı galiba orası. Bakayım buraya. Ha, buradan geri mi gideceğiz o zaman? Bakayım bir şuraya tekrar. Aynen aynen, uçurum aşağısı orası, hiç düşmeyelim boşa. Bakayım. Hop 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 hop. Aa, manyağa bak.
Now you'll never escape.
Bu bunun kardeş değil miydi? Aa, şimdi aynı yatak.
What?
Honey, go back to sleep.
But why am I in bed with my sister?
Ne oluyor ya?
What are you talking about? I'm your wife.
Ben senin karınım.
But I
You don't even have a sister.
Senin bir kız kardeşin bile yok mu?
thought...
I'm worried about you.
Senin bardak süt içmiyorsun.
Why don't you get a glass of milk to calm your nerves?
Ha, süt iç geçer o kadar şey.
Okay.
Tabi. Sen uyu burada zaten. Hiç gelme. Bu ne ya, başta kız kardeş, sonra doktoru, sonra eşi. Ama neyse. Ha, şu mumu alalım da. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. Ben Oyun Bankası'ndan Oğuz. Kaldığımız yerden devam ederiz sonraki videoda. Hoşça kalın.